Çalışanların daha iyi yaşamalarına öncülük etmeyi ve iş yerlerinde esenlik kültürünün gelişimine destek olmayı amaçlayan bir uygulamayla devam edeceğiz şimdi. Pazartesi iş yerine koşarak gitmenizi sağlamayı amaçlayan bir uygulama. Wellbees'in kurucusu Melis Abacıoğlu, stüdyo konuğum. Melis Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben biraz anlatmaya çalıştım ama merakla sizden dinlemeyi bekliyorum. Ne yapıyorsunuz girişiminizde?
Harika soru. <laughs> Bizimki bir mobil uygulama. Ee, gidiyoruz, şirketlerle konuşuyoruz. Özellikle Türkiye'de insan kaynakları alanında bu konudaki bilinç, farkındalık çok çok yüksek.
Hı hı.
Gittiğimizde insan kaynaklarına diyoruz ki bakın böyle bir esenlik uygulaması var, çalışan esenliği uygulaması var. Düşünür müsünüz? Düşünüyorlarsa ve buna yatırım yapmak isterlerse çalışanlarına bu uygulamayı açıyoruz. Bir lansman sonunda, yani bir online lansman yapıyoruz ve diyoruz ki herkese, bütün çalışanlara bu esenlik uygulaması başlıyor, hadi yüklemeye başlayın.
Hı hı.
Yüklediklerinde içeride çalışanlar esenliklerine dair e, çok farklı alanlarda destek alabiliyorlar.
Hı hı.
Neden bahsediyorum? E, mesela içeride psikolog, diyetisyen, spor hocalarımız var. Onlarla görüntülü görüşebiliyorsunuz. Eğer diyorsanız ki yok ya ben daha orada değilim, bir, birazcık farkındalık kazanayım diyorsanız, içeride meditasyonlar, işte evde egzersiz videoları gibi farklı esenlik içer- içerikleri var.
Hı hı.
Yok diyorsanız ya şu esenliğe ben çok daha eğlenceli bir yerden girmek istiyorum diyorsanız da işte bu adım meydan okumalarını duydunuz mu? Böyle telefonunuzla birlikte giriyorsunuz.
Hı, tabii. Hı hı.
Aynen. Adımlarınızı sayan e, ve ona benzeyen farklı meydan okumalar açabildiğiniz bir bölümü de var uygulamanın içinde.
Çalışanlar kendi açıyor bu meydan okumaları.
Aynen öyle. Yani aslında esenliğin hem sosyal, hem finansal, hem e, duygusal, hem de fiziksel boyutlarına holistik bir e, yaklaşım getiriyor bizim uygulama.
Ben hayatım boyunca esenlik kelimesini hiç <laughs> bu son iki dakika kadar kullanmadım. Nasıl ölçülüyor esenlik?
Çok güzel bir soru. <laughs> Demek ki T R T çağlarına yetişemediniz demek istiyorum o zaman.
Ya gencim.
Evet, yaşınız belli oldu. <laughs> Şaka bir yana biz özellikle esenlik diyoruz. Çünkü yurt dışında well-being diye açıklanıyor. Yani bütünleşik iyi olma hali ama yani kim bütünleşik iyi olma hali diyecek?
Hı hı. Denmez.
Aynen öyle.
<laughs>
Esenliği biz ölçümlüyoruz. Neden ölçümlüyoruz? Ee, şimdi kolay kısmını anlatayım. Ben matematik mezunuyum ve her şeye nasıl ölçülebilir diye bakıyorum.
Hı hı.
E, esenliğin de ölçülmesi lazım. Çünkü neden biliyor musunuz? Yani well-being dediğimizde ya da esenlik dediğimizde artık çok ezoterik pratikler aklımıza geliyor değil mi? Böyle gözle yapılan yogalar, yok işte yani evet,
Tabii. Meditasyon geliyor. Çok daha e, ayrı bir emek harcanması gereken bir alanmış izlenimi yaratıyor.
çok bambaşka bir şey algılanıyor ama biz yani esenlik dediğimizde, hele ki şirket içerisinde esenlik dediğimizde biz çok daha holistik, gerçekten ölçülebilir bir şey anlamak istiyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden de bizim platformun üzerinde yüzün üzerinde metrikle çalışanların aslında esenliğini düzenli olarak ölçüyoruz. Hem kendilerine soruyoruz hem de kendi işte mesela adımlarını ölçüyoruz ya bahsettiğim meydan okumalarında.
Hı hı.
O ve benzer endikatörlerle aslında kişilerin nasıl olduğuna dair skorlar atayıp ona göre takip edebiliyoruz. Bunun çok kritik olduğuna inanıyorum bu arada.
Hı hı.
Çünkü ölçmediğiniz şeyi yönetemezsiniz.
E, bizim böyle ölçümlerimiz var.
Peki şimdi çalışanların esenlik seviyesini arttırmak aslındaki amaç, sadece ölçmek değil, daha iyi olması adına neler yapabileceğinizi düşünüyorsunuz?
Evet. Tabii. Kesinlikle.
Daha kişiselleştirilmiş belki ürünleriniz olabilir uygulamanın içinde.
Tabii.
Tüm bu çalışmaların şirkete katkısı ne oluyor? Oradaki esenlik seviyesi yükseldiğinde şirket bundan nasıl bir fayda sağlıyor?
Bir kere nasıl iyileştiriyoruz? Çok kısaca ondan bahsedeyim.
Tabii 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 tabii.
Bizim çok kuvvetli bir ürün ve data takımımız var içeride ve onlar son iki senedir aslında bir yapay zeka yazılımı üstünde çalışıyorlar.
Hı hı.
Ne yapıyor?
Hı hı.
Aslında sizi sizden iyi tanıyıp size bir takım önerilerde bulunuyor bu içerideki yapay zeka botu. Geliyor diyor ki mesela, e, yani mesela diyelim ki bir çok genç bir çalışandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yeni işe başlamış ve kendini çok iyi hissetmiyor.
Hı hı.
Bu çalışana dönüp hadi git psikologla konuş demek yerine ilk etapta, çünkü biliyor ki yeni çalışan hibrit çalışıyor diyelim ki bu şirket. Ve en büyük muzdarip olduğu konu diğer şirketteki arkadaşlarıyla konuşamıyor olmak belki.
Hı.
Ona daha sosyal bir esenlik önerisinde bulunurken, gel bir meydan okumaya katıl derken, diyelim ki yeni doğum yapmış bir bebeğin bulunduğu bir evde bulunan bir erkeğe dönüp şey diyebiliyor.
Hı hı.
Git bir psikologla konuş, ondan çocuğun uyku düzeniyle ilgili, bunun doğru olup olmadığıyla ilgili bilgi al diyebiliyor. E, mesela geçen gün ben, e, bu arada bizim platform sadece Türkiye'de değil, yüzün üzerinde ülkede, yüzün üzerinde şirkette, onun üzerinde e, dilde kullanılıyor şu anda.
Öyle mi?
E, ve yine işte işlerimizden bir tanesi için Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydim. Orada da bir saat ileride.
Hı hı.
Koşuya çıktım akşam. Sabah hemen mesela bana şey dedi. E, eğer uykunun kaliteni geliştirmek istiyorsan gece o kadar geç koşuya çıkma diye mesela bir mesaj attı bana e, uygulama.
Tamamen bir yapay zekadan bahsediyoruz burada.
Aynen öyle. Aynen, yani mutluluğun formülünü aslında bulmaya çalışıyoruz diyebilirim size. Ee, şeyi sordunuz, peki niye yapıyor bunu şirketler?
Tabii.
Aslında çok basit üç tane sebebi var şu anda. Özellikle Covid sonrasında çok yap- yapılmış çok büyük bir araştırma var bir tane şirket tarafından dünya genelinde.
Hı hı.
Şeyi görüyoruz, çalışanların bütün öncelikleri değişmiş. İlk, aynen öyle.
Covid sonrası.
İlk sırada tamam hala ücret ve yanaklar var. İkinci sırada ama e, esnek çalışma olanakları var. Üçte ne geliyor? Esenlik. Yani şirketin benim esenliğimi korumak için uygulamalar sunuyor mu? Şirketin benim esenliğimi sağlamak için gerekli çalışma koşullarını sağlıyor mu konusu var.
Hı.
Bir bu. İkincisi çalışanlar ben iyi değilim diyorlar. Yine çok büyük bir araştırma şirketinin dünya genelinde yaptığı bir araştırmaya göre son on beş senenin en kötü hissettiğimiz noktasındayız ne yazık ki. Kötü haberi veren ben olmak istemiyorum.
Bir araştırma olmasaydı da herkes yakın çevresine bakarak sanırım bunu doğrulayabilir.
Sanırım. <laughs> Ve üçüncü, sonuncu konu da yeni jenerasyon, Z jenerasyonu.
Hı.
Hepimizden, bütün jenerasyonlardan farklı olarak açık açık esenlikle ilgili ne istediğini söyleyen talepleri var.
Talepleri var bu konuda şirketlerden.
Gelip söylüyor, ben, benim ihtiyacım var ya buna diyor.
Hı hı.
Bunu dillendirebiliyor. Belki bundan önceki jenerasyonlar bunu dillendiremiyordu ama onlar bunlar utanmıyorlar, çekinmiyorlar.
Hı hı.
Açık açık söylüyorlar ve siz geleceğe bakan bir organizasyonsanız Z jenerasyonu için zaten bu yatırım yapıyorsunuz. Bu üç sebeple zaten şirketler bu işe yatırım yapıyor.
Peki şimdi ürünlerden biraz daha bahsedelim. Siz biraz önce e, şu anda halihazırda olanları anlattınız ama bunlar nereye evrilebilir, nasıl geliştirilebilir? E, çünkü on ayrı dilde uygulamanın yüzlerce şirkette, farklı ülkelerde kullanıldığını söylediniz. Dünyadaki örneklerini bilmiyorum bu arada sizin uygulamanızın. E, ama nerelere evrilebilir onu çok merak ediyorum. Çünkü yapay zekanın da etkisiyle olayın birazcık daha hani böyle sadece psikolog, sadece e, yemek tarifleri boyutundan çıkıp çok daha kişiye özel bir hizmet sunacak bir havası da var.
Kesinlikle bizim gideceğimiz yer de tam olarak bu. Hem şey tarafında, çalışan tarafında hem de hizmet verdiğimiz insan kaynakları tarafında.
Hı hı. Hı hı.
İkisinde de aslında biz dataya oynuyoruz sizin de dediğiniz gibi. Burada data demişken şunu da söylemek lazım. Yani biz bir esenlik şirketiyiz. Bu datayı alıp e, şirkete gösteremeyiz.
Hı hı.
Yani bireysel olarak sizin nasıl, yani imkansız. Toplu bir resim şeklinde gösterebiliriz. Yani bir departman bazlı, bir ülke bazlı size bir resim gösterebiliriz.
E tabii sonuçları bir satış gibi hemen alınabilecek bir durumdan bahsetmiyoruz. Bir kurum kültürünü değiştirmek var işin ucunda.
Kesinlikle. Aynen. O yüzden büyük resim gösteriyoruz sizlere.
Hı hı.
Ee, ama orada ne üstüne çalışıyoruz? Yani bundan bir sonraki adım ne olacak? Kesinlikle bu datayı iyileştirmek olacak. Yani hatırlıyor musunuz şey, e, bir, bir e, canlı e, film gösterimi yapan bir şirket var.
Hı.
Onların e, algoritması üzerinden bir yarışma başlatmışlar.
Hı hı.
Bizim algoritmamızdan daha iyi, sizin seveceğiniz filmleri bulan bir algoritma yazarsanız şu, şu kadar milyon dolar vereceğiz size diye.
Evet.
Yani bizim hedefimiz oraya doğru gitmek. Yani biz o kadar doğru esenlik önerileriyle gelmek istiyoruz ki size.
Hı hı, hı hı.
Geldiğiniz anda şey deyin, evet ya inanılmaz yani beni benden iyi tanıyor, benim ihtiyacım gerçekten de bu deyip bunu deneyebilecekleri bir yere evrilmek istiyoruz insanların.
Peki şimdi bu uygulamayı kullanan bir şirkette elbette eleştirilere de yöneticinin bir anlamda hazır olması gerekiyor. Çünkü orada bir data topluyorsunuz. Neyden belki bu şirkette şikayetçisiniz diye soruyorsunuz ve sonrasında bu yöneticinin önüne geliyor. Ee, biraz önce de söylediğim gibi kurum kültürünü değiştirmeye gidecek kadar büyük bir adım aslında bu. Nasıl oluyor o taraftaki tepki?
Çok güçlü bir soru sordunuz şu anda. Sizi tebrik ediyorum. Ee, bizim yine bir e, çok çok büyük bir kurumla yaptığımız, beş, beş ayrı bölgede yaptığımız bir araştırma var. O araştırmanın sonunda şöyle bir şey keşfettik. Çalışan esenliğinin yüksek olduğu şirketlerdeki en büyük endikatör aslında psikolojik güvenlik.
Hı hı.
Yani psikolojik güvenlik yüksek olan şirkette çalışan esenliği de yüksek oluyor.
Hı.
Peki psikolojik güvenlik neydi? Psikolojik güvenlik bir bireyin şirkette durup göz göze bakıp ya ben bu yaptığımız şeyin doğru olmadığını düşünüyorum diyebilmesi ve bunun sonucunda da aslında başına gelecek, gelebileceklerden korkmadan bunu söyleyebiliyor olması.
Doğru.
Psikolojik güvenlik çok kritik ve sizin sorduğunuz bu soru tam da o. Yani bir psikolojik güvenlik olması lazım ki Esenlikle ilgili sonuçları götürüp bir müdürün önüne koyduğunuzda bununla ilgili pozitif bir yanıt alabiliyor oluş, olasınız.
Hımm, Ahmet böyle söylemiş falan diye orada bir <chuckles> kişisel bir duruma dönmemesi.
Aynen. Ahmet zaten mevzuya girmiyor bu arada.
<chuckles>
Yani bireyleri gösteremiyoruz zaten ama o yani o eleştiriyi alabiliyor olması lazım dediğiniz gibi.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Zaten bu bahsettiğiniz kurum kültürünün değişmesi için de en önemli, en kritik adım.
Hı hı.
Biz burada ne yapıyoruz? Gidiyoruz müdürlere özel eğitimler veriyoruz. Yani bayağı bir projeye başlamadan önce o müdürlere ilk giriş eğitimleri, sonrasında da aylık düzenli eğitimler veriyoruz.
Hımm.
Çünkü yine bomba bir istatistik vereceğim size. Bir müdür diyelim ki beş üzerinden dört hissediyor. Onun ekipleri sadece yüzde beş farklı hissediyor bundan, biliyor muydunuz? Yani çok acayip bir şey. Acayip, e, neredeyse bir ikiz gibi bir ilişki var aralarında. Sizin müdürünüzün nasıl hissettiği, e, terapistinizden, doktorunuzdan farklı neredeyse partneriniz kadar etki ediyor size. Bu çok büyük bir şey. O yüzden de biz müdürlere muhakkak bu eğitimi veriyoruz ki bu projeye geldiğimizde aynen sizin de dediğiniz gibi kurumun kültürünü değiştirebilelim. Sadece bireysel esenliğe dokunmayalım.
Hı hı. Peki son olarak farklı ülkelerde nasıl değişiklikler var? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi ülkenin kültürü, kodları çok kıymetlidir. İşte o biraz önceki Ahmet Bey örneğinde olduğu gibi. E, farklı ülkelerde olduğunuzu, hatta yüzlerce farklı şirkette on ayrı dilde uygulamayı hayata geçirdiğinizi söylediğiniz için son olarak bunu çok merak ediyorum. Nasıl farklılıklar gözlemleniyor?
Çok güzel bir soru.
<chuckles> Teşekkür ederim.
<laughs> Öncelikle.
<chuckles>
Yani şöyle mesela şunu görüyoruz. Amerika'daki kullanıcılarımız şey konusunda çok açıklar, yani bir psikolojik destek alma konusunda acayip açıklar yani böyle hani gani gani yani geliyorlar.
Hmm. Hatta zaten gidecektim, ayağıma geldi gibi bir yaklaşımları olabilir.
Aynen yani yüzde otuzlarda falan kullanım oranı çok yüksek. Yani normalde yurt dışında baktığınızda ortalama psikolog kullanım oranları bu tarz hizmetlerde yüzde bir, yüzde ikilerde falandır.
Hmm.
Amerika'da bu böyle gerçekten tavan. En düşük olduğu yerde Körfez bölgesi. Körfez bölgesinde ha, baktığınızda mutluluk skorlarına çok düşük. Ama psikolog kullanım oranı da çok çok düşük. Yani gerçek bir orada şey olduğunu düşünüyoruz. Ee, ne diyeyim? Ee, bir
İtici bir güç.
yani bunu kullanmadıklarını görüyoruz kısaca.
Hı hı.
Bununla ilgili imtina ettiklerini görüyoruz bunu kullanmaktan. Türkiye'de ise enteresan. Psikolog kullanılıyor ama en çok kullanılan ne? Tahmin edebilir misiniz aralarında?
E, yemek tarifi? <chuckles> Diyetisyen.
Çok yakınsınız. Diyetisyen çok kullanılıyor. <laughs> Nasıl göründüğümüze memleketçe çok önem veriyoruz gerçekten. Ee, bir diğer bilgiyi verebilirim size ve ben bunu çok enteresan buluyorum. Karşılaştırdığınızda beş üzerinden son, geçtiğimiz son bir senede e, İngiltere mesela beş üzerinden dört hissederken üç buçuklara geriledi.
Hı hı. Hı.
Özellikle bu enflasyon işte değil mi? Enerji krizi oldu, sonra enflasyon geldi. İngiltere'de tat kaçtı yani dörtten üç buçuğa düştüler. Türkiye hani bir sürü şey yaşadık işte depremidir vesairedir. Bütün bunların ortasında dört buçuktan sadece dörde düştü. Yani baktığınızda aslında göreceli olarak karşılaştırdığımızda Yani bizim başımızdan geçen bir takım olaylar var evet ama dünyadan gene daha mutluyuz bir şekilde Türk milleti olarak.
Hı hı.
O yüzden de e, buradan çok sevdiğim bir istatistik daha var. Türkiye'deki en çok kullanılan soyadı Yılmaz'mış.
Öyle değil mi?
beş yüz bin kişinin soyadı Yılmaz'mış.
<chuckles> Hı hı.
Gerçekten de öyle bir milletiz. Yani yılmıyoruz gerçekten de, ne olursa olsun global krizler vesaire. E, gene e, yani yaşıtlaşlarımıza göre biz daha iyi hissediyoruz bir şekilde.
Bana da iyi hissettirdi bunu duymak. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir iş yapıyorsunuz. Yaptığınız işi ne kadar sevdiğiniz gözünüzden zaten belli. Dilerim nice başarılarınızı aktarırız biz de. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Melis Abacıoğlu ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Girişiminin başarısını konuştuk. Girişimci sözünü bu haftalık noktalıyoruz. Keyifli sohbetle birlikte önümüzdeki hafta yepyeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.